Tamam.
Selamünaleyküm değerli arıcı arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyoruz bazı durumlarımızdan dolayı. Ee, şimdi kısa bir video çekeceğim. Arıda kışlatma nasıl yapılır? Kışlatmada dikkat edilecek kurallar. Mesela şu kovanımızda önce kapaktan başlayalım. Kapak bu şekilde. Arılar genelde üst tarafını ısıttığı ısıtma ol, olması lazım. Çünkü arılar ballarını aşağıdan başlar, yukarıya doğru çıkmaya başlar. Alttan balları yerler yukarıya doğru. Yukarı doğru çıktıkları için e, yukarının daha sıcak olması gerekiyor. Eğer sıcak olmazsa arılar o yukarı doğru çok fazla çıkmak istemezler ve çıkmadıkları gibi oradaki balları ısıtıp alamazlar. Alamadıkları için bazen arı açarsınız kışın ölmüş, içinde bal var ama arı açlıktan ölmüş. Ya döner derseniz ki kardeşim bu arının balı vardı, nasıl açlıktan öldü? Açlıktan ölür. Nasıl ölür? Bala ulaşamaz. Onun için ne yapmak lazım? Her zaman arıda en önemli şey üst tarafı ısıtmak. Üst taraf ısınacak. otuz yedi derecede tutması gereken arıların üst tarafının da e, daha bir mukavemetini ve sıcaklığını, izolasyonu sağlayacağız ki arılar yukarıyı ısıtmak için çok fazla bir enerji harcamasınlar, balı harcamasınlar diye yukarı. Üstünü nasıl yapacağız? Bakın bu kovanın üstü şu şekilde gördüğünüz gibi bir strafor. Densitesi yüksek olan, çok da kalın olmasına gerek yok. Bir strafor e, yapıştırıp içine göre kesip içine kurmak. Yeterli midir? Yeterlidir. Ama densitesi yüksek olması lazım. Bu şekilde yapılacak, bu bir. İkincisi, torbada hasar, hava varsa değiştirilir. Şeker torbası olması tercih edilir. Üçüncüsü, arada bu şekilde bir sıkıştırma işlemlerinde şurayı bir gösterelim şuraya. Arılar maşallah görünüyor. Ee, ayarlamalarını yapıyorlar. Ben bunu biraz kurcaladım. Ee, yani kurcalamak zorunda kalmıştım. Bunun için açıldı. Şu üst taraflarında görüldüğü gibi mumlarla kapatmaya başlıyorlar. Mumlarla kapatıyorlar. Küçük küçük delikler bırakacaklar. Zamanla bir ay içinde komplesini çok tarafını bu şekilde yapacak. Onun için arıyı kurcalamamak gerekiyor. Kurcalandığı vakit buralar açılır. Arılar buradaki ballara gider ve arılarda sıkışır. Bunları yapmak için bir daha enerji harcar, bir daha bal tüketmek zorunda kalırlar. Onun için karışmamak lazım. Ee, bu şekilde ve bir straforu da şu kenara bırakmak yeterlidir. Bunun torbasını da bırakacağız. Sadece göster göstermek için şey yapıyorum. Bu şekilde bırakmak yeterlidir. Sıkıştı mı sıkıştı yeter. Bazıları şey yapar. Bir tane sağa bir tane sola bırakır. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Bak arının balı var. Bak araya daha duman sıkmamışım. Duman sıkmama rağmen arı sakin. Niye sakin? Arının balı var. İhtiyacı olanı veriyor. Her şeyi var yani.
Ve bir de az önce bundan bir tane bal da çıkarttık. Ee, şöyle çok fazla şey etmeden. Arının balı olacak. Evet, ilk sıradaki bala bakın. Bundan bir önceki sırada bir tane daha bal vardı. Komple yukarıdan aşağıya kadar komple sırlıydı. İki tarafta. E, çok fazla gördüğüm için e, bir de arkadaşımız bal da yemek istiyordu. Aldık ona verdik. E, ama böyle komple aşağıya kadar sırlı da olabilir. Böyle de olabilir. Fark etmez. E, son tarafın ballı olması lazım. Bir öncekinde Bismillahirrahmanirrahim diyelim bir daha. Şöyle. Görüldüğü gibi arı buralara hepsine yumurta bırakmış. Polenini bırakmış. Kemerini yapmış. Evet. Kemerini yapmış. Alt tarafta yavrular sökülüyor. Sökülen yere şey yapıyor. Polenini bırakmış mı? Bırakmış. Yeterli mi? Yeterli. Şimdi şunu da bir açalım. Gösterelim bunu da. Bu da aynı şekilde. Hepsi kemerlidir. Bütün çıtalar kemerlidir. Bu kemer önemli. Kemeri olacak. Ee, mesela şu şuraya kadar da kemerli yani. Aşağıya kadar. Alttan yukarı doğru çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın alt taraf almış. Yukarı kemerli. Yavaş yavaş havalar soğuduğunda yukarıya çıkacak. Şimdi buralar ne? Buralar komple yavru. Yavrular var şu an. Polen etrafına koymuş. Ee, kışın kadrosunu kurmaya çalışıyor. Maşallah iyi de koyuyor. <clears throat> Bak buralar sökülmüş. Atmış yavruyu. Ee, burası da öyle. Çok kurcalamak istemiyorum. Kurcalamak iyi değildir. Ee, bozulmasını istemiyorum. Aynı şekilde bir de benim şöyle bir arsum var. Hem bit öldürüyor. Hem efendim vitamin takviyesi veriyor. Hem yumurtlamayı artırıyor. Kışın daha fazla çok sıkıyorum. Onu da sıktık. Straforu da bıraktıktan sonra üstünü kapatıyoruz. Bu da komple sırlı. Bunun yüzde yetmiş beşi sırlı. Bunun yüzde ellisi sırlıdır. Bunlarda da şu üçünde bunda da yavru var. Şunda da az yavru vardır. Ama bunlarda az vardır. Ee, bu saatten sonra eğer e, bal gelmiyorsa, polen de gelmiyorsa, e, şu an polen geliyor. Hafif hafif ballarını tüketmesin diye hafif hafif bal da verilmesi gerekir. Nasıl? Yani beş yüz gramlık e, şerbet verilebilir haftada bir. Yeterliyse, yani bizimkine yeter. Yeterli olmadığı vakit dozaj artırılır. Çünkü çok balın olması lazım. beş yüz gram, beş yüz gram iki, ikisi şeker, bir su şeklinde. Kalın, koyu kıvamda olması lazım. Ve buzdolabı poşetinden vermek daha iyidir. Çünkü arının balı olduğunda tüketim noktasından çekme, çekmeyeceği için e, ekşime yapar. Ekşime yaptığında arılar sonra gider onu yerler. Mide rahatsızlığı yaşarlar. Nösema tarzında hastalıklar olabilir.
Ama poşetin içinde, buzdolabı poşetinin içinde olduğu zaman ekşime gecikir, ekşime yapmaz. Daha fazla kalır. Daha fazla kaldığı için tüketim artar. Buzdolabı poşeti yeterlidir. Buzdolabı poşetinin içini delirler, içinden şerbeti çekerler. Çekemezler, çek, ben delmem lazım. O tür şey gerek yok. Ama buzdolabı poşeti. Teşekkür ettik. Ee, hayırlı sezonlar diyelim. İnşallah kışı atlatırsınız. Ee, bahara güzel bir şekilde bu beş çıtalı, dört çıtalı bir kovan da olsa fark etmez. Yeter ki kışı atlatsın. Allah'a izniyle dört çıta da çıksa kışın bana bu üç tane, dört tane kovan bile verir. Kata da çıkar yani inşallah.